Bu podcast'in hedef kitlesi çok net. Azerbaycan'da yaşayıp Etsy'de satış yapmak isteyen kişiler. Bu kadar net. Eğer Türkiye'den biriyseniz veya başka bir ülkedenseniz, yani Azerbaycanlı değilseniz bu podcast size hitap etmiyor arkadaşlar. Çok dar bir kitleye hitap ediyorum, farkındayım. Ama yine de kanalımda böyle bir video olmasını istedim. Çünkü Azerbaycanlı arkadaşlarım çok sayıda ulaşıyor, takip ediyorlar sağ olsunlar. Doğrudan onlara yönelik bir kaynak elimizin altında olsun istedim. Şimdi sevgili kardeşlerim, dostlarım, çok güzel bir şey yapıyorsunuz. E-ticarete girmek istiyorsunuz, dünyaya ürünler satmak istiyorsunuz. Fakat sizin şöyle bir dezavantajınız var maalesef Türkiye'ye kıyasla. Kargo maliyetleriniz çok yüksek gördüğüm kadarıyla ve Türkiye'deki gibi çeşitlilik maalesef yok. Bir tane e, gördüğüm kadarıyla imkanınız var. O da devletin kendi postane servisi ve bunun özellikle Amerika'ya, Kanada'ya ve pek çok Avrupa ülkesine, yani Etsy'nin lokomotif ülkelerine olan kargo ücretleri çok yüksek. Hal böyleyken sizin Türkiye'deki satıcılarla veya Avrupa'daki satıcılarla rekabet edebilme imkanınız çok düşük. Yine de deneyebilir miyiz? Elbette deneyebiliriz. Sıkıntı yok ama bunu baştan bir bilelim. Sizin önünüzde böyle bir sıkıntı var. Tamam mı? Büyük bir engel. Avantajlarınız da var ama onlara da bakalım. Neler? Türkiye'de olmayıp sizde olan bazı ürünler var. Azerbaycan'da daha ucuz olan ürünler var. Size has el sanatları var. Bunları mutlaka denemelisiniz. Ayrıca sizden pek satıcı yok Etsy'de. Ne kadar erken girerseniz o kadar iyi. Ödeme alma konusunda detaylı bilgim yok ama e, gör, konuştuğum, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar farklı alternatifler kullanıyor. Stripe kullanan var, Payoneer kullanan var. Bilmiyorum nasıl yapıyorlar. Hani ben sizin orada yaşamadığım için o ülkede tam detaylı bilemeyebilirim ama bir yolu var ki mutlaka insanlar bir şekilde yapıyor. Onu o yüzden geçiyorum. Gönül ister ki daha detaylı yardımcı olabileyim ama elimde olan bir şey değil. En büyük avantajınıza geliyorum. Sebebini bilmemekle birlikte ve merak da etmiyorum sebebini, çok deşmek de istemiyorum ki bu büyü bozulmasın. Ya siz de Öyle mağazalar var ki bunu bir Türkiye mağazası açsa anında kapatırlar. Anında, saniyesinde. Ama her nedense Azerbaycanlı mağazalara ya göz yumuyorlar ya gözden kaçıyor. Tam sebebini dediğim gibi bilmiyorum ve merak da etmiyorum. Önemli değil. Sizde sorun olmuyor abi. Mesela adam çakma Rolex satıyor ya Etsy'de. Böyle bir şey mümkün mü normalde? Çakma Rolex yani. <laughs> Yani mesela çakma Gucci çanta satıyor adam. Ve çakma olduğu o kadar belli ki yani. <laughs> Şimdi bunları biz Türkiye'de tahayyül edemiyoruz. Ama her nedense sizde oluyor. Ve çok başarılı mağazalar da var. Binlerce satış yapmış. Ee, ben çakma Rolex satın anlamında söylemiyorum da bunu. Şunun için söylüyorum. Demek ki siz de gördüğüm kadarıyla Türk satıcılara olan ön yargı sizde geçerli değil. Bunun sebebi muhtemelen şeyden dolayı, fazla satıcı olmadığı için o alanda pek bir e, hassasiyet gelişmemiş olabilir. İşte bunu kullanın. Tamam, çakma Rolex satmayın ama mesela Türkiye'de satmaktan imtina ettiğimiz pek çok ürün grubunu siz Azerbaycan'dan satabilirsiniz. Şimdi başta belirttiğim o kargo dezavantajı var ya, kargo maliyetiniz çok yüksek dedim ya. Bunu şöyle e, ortadan kaldırabilirsiniz. Türkiye'den bir partner bulun kendinize mutlaka. Konuştuğum herkesin Türkiye'den en az bir arkadaşı veya akrabası var. Bir partner buluyorsunuz kendinize. Ürünü Türkiye'ye çekiyorsunuz ama tekli yollamakta e, bu hedeflediğimiz tasarruf e, işe yaramayabilir. Onun yerine bir değil de mesela yirmi tane yollarsınız Türkiye'ye önden ürünü depoya. Ürün Türkiye'den çıkar. Hem daha hızlı çıkar hem daha ucuz çıkar. Öyle bir şey yaparsanız maliyetiniz düşer. Kargo stratejiniz daha efektif ilerler. Bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Böyle e, ilginç fikirler gelmişti konuştuğum bazı arkadaşlarımdan. Ya Türkiye'den zeytinyağı ithal edeyim, Etsy'de satayım. Ya bu çok fantastik ve <laughs> şey, yani çok gereksiz bir fikir. Neden dersen abi onu zaten satan var ya Türkiye'de. Sen niye bize durduk yerde rakipler çıkarıyorsun ki? Ya bizim e, sırt sırta vermemiz lazım. Birbirimize yardımcı olmamız lazım. Durduk yerde niye kardeşlerini karşına alıyorsun? Onun yerine sen Azerbaycan'a has olan şeyleri bul ki bulursun. Çok var, çok var yani. Yani burada bilerek e, söylemiyorum ki e, şey olmasın, sıkıntı olmasın ama bulabilirsiniz yani.
Bakir bir saha. Rekabet çok düşük. Çok az sayıda Azerbaycanlı satıcı var. Eminim ki bulacağınız ürün grubunda çok düşük rekabetle karşılaşacak ve belki de monopol olacaksınız. Tek, tekel olacaksınız. İlk siz açacaksınız o mağazayı. Bu şansınızı mutlaka değerlendirin. Size dediğim gibi Türk satıcılara yönelik ön yargı size uygulanmıyor. Bunu mutlaka değerlendirin. Eminim ki Türkiye'deki bu popülerlik, çünkü biz şey gibiyiz, hani Amerika'da popüler olan bir şey iki üç yıl sonra Türkiye'de de popüler oluyor ya. Benzer bir ilişki sizle bizim aramızda da var. Bizde popüler olan bir şey de belli bir süre sonra, iki üç yıl kadar uzun değil ama sizde de popüler oluyor. Böyle bir durum var. İşte Etsy'nin Türkiye'deki popülerliği eminim ki bir süre sonra Azerbaycan'a da gelecek ve gittikçe çok sayıda mağaza açılacak. Bu açılmadan önce, bu dalga gelmeden önce yerinizi alın ki daha başarılı olasınız. Özellikle oraya has el sanatlarını tavsiye ediyorum. Gıda ürünlerinde sıkıntı yaşayabilirsiniz kargoda. Detaylarını bilmiyorum ama gidip konuşun gerekirse postaneyle. Ben gıda yollayacağım. Belki de sıkıntı yoktur. Bunu bilmiyorum. Ha, Türkiye'ye gönderecekseniz, hani bahsettim ya, Türkiye depoya çekin buradan göndersinler diye. O zaman da sorun yok. Ama her ne yollayacaksanız önceden mutlaka postaneyle görüşmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde e, planlı, sağlam adımlarla ilerlerseniz çok iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi avantajlarınız çok fazla. Mutlaka kullanın. Yardıma ihtiyacınız olursa her zaman hazır. E, büyük bir memnuniyetle size destek olmak isteriz. Sadece ben değil, emin olun ve görüyorsunuzdur ki pek çok e, Türk vatandaş kardeşiniz de sizleri çok seviyor. Destek olmaktan gurur duyarız. Ee, özellikle bu kargo meselesinde Türkiye'yi sizi Avrupa'ya ve Amerika'ya açmaya yardımcı olacak bir kanal olarak kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yeter ki siz ihracat yapın, satışlarınızı artırın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.